Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Dream League oynayacağım. Elimden geldiğince iyi oynamaya çalışacağım. Oyuna yeni başladım. Kötü oynarsam kusuruma bakmayın. Bronz Kupa için çeyrek finale çıkmışız. Oyuncular sizce nasıl? Yeni oyuncu alayım mı? Önerirseniz iyi olur. Revik'ten Berker'a, Berker'dan Karagüns. Rugans. Tamam da aldık mı? Aldık mı? Aga alamadık. Javi'den. Adamlar salmıyor topu ya. Hadi aslanım Rebik. Pas gelecek aynen. Barker alır, Berker alır, Berker alır. Barker alır. Tutar mıyız onu? Salmadı. Adamlar çok iyi top kontrolü yapıyor, konuşamadım ama. Niye o kadar sert uzak pas attım ki? Adamlar çok iyi top kontrolü yapacak, başka bir şey yok, kusura bakma. Hadi. Ya Toman oraya gitti sandım ya. Julius Karagüns. Oyuncuların ismini kötü söylüyor olabilirim, kusura bakmayın. Hadi. Aga be. Üzüldüm ya orada. Jardim kaleci. Kaleci iyi ya aslında. Topu yanlış attı kaleci. Ne yapıyor bu adam? Taş attı. Tamamdır, hemen sağ oynayacağım. Taş hemen sağ oyna. Pedro'dan geri Fischer. Biraz da biz top kontrolü yapalım. Konuşamıyorum diyeceğim. Santos aldı. Adam bildiğin pas attım ya. Kovayi gel. Toman. Yetişemez orada. Çok iyi ara pas. Daha kimse yok orada. Çok iyi. Hadi. Hadi. Güzel bir orta. Diyeceğim de orta atmadım. Birini şut denemişim. Pedro. Matox. Sakın salma, sakın salma. Koş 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 koş. Bak alsam şimdi taş olacak. Tahmin ediyorum ya. Geri geri geri. Şunu alayım da bari. Tahmin etmiştim zaten. Al şunu. Toman'a da artık bas. Bas biraz yürü ya Toman. Kanon hiç salmıyor topu ya. Bunlar çok iyi top kontrolü yapıyor. İlk yarı berabere bir şey gibi. İlk yarı bitti, devam ediyoruz. Javi'de Berker alabilir. Alamadı. Mança. Mança alırsın. Alırsın. Hayır alamadı. Javi. Tam o dışarı çıkar gibime geliyor ama çıkmayabilir. Çıkmadı, Allah Allah. Tamam, ne yapacağım? Hayır yapma. Heh, tamamdır. Barker gel, Barker gel. Wilson. Hadi aslanım. Adamları salmıyorlar ya. Çok iyi gol.
Gel bakalım sen. Tamam, güzel. Gol vuruşu D'ye kullansın. Zıban kardeşim, zıban. Pis burun geçir. Toman hadi. Şuradan bir... Hayır. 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 Kaybetme. Toman art al o topu. Toman yatıyor arkadaşlar. İyi geceler. Nereye atıyorsun kardeşim? Atan benim doğru da. Yanlışlıkla bastım. Hadi Rebik. Hadi Rebik. Rebik alırsın onu. Çok iyi. Hadi çıkmaz. Tutamadım ya. Ben tutalım bunu. Bak oraya geleceğini tahmin etmeliydim ya. Aldım. Alamamışım. Javi'den alır mıyız? Çok iyi. Hadi ara pas. Hadi artık bak kalenin önündesin. Atarım orada. İnşallah atarım. Hadi vur bakalım. İşte bu be. Çok iyi. Helal olsun. Şutları çok iyi arkadaşlar. Oyunun da biraz yavaş koşuyor. 8 sıkıntısı. 57'lik yani ne yapsın adamlar. Sizce hangi oyuncu alayım dükkandan? Rebik alır mısın onu? Aga. Ellis Barker alamadı. Tam Fisher'dı o. Ama Fisher kim attı? Koy. Salma onu. Ne yapıyorsun kanka? Tamam. Tamam, çok güzel artık. Bas artık şuradan. Hadi. Onu yetişir misin? Yetişemedim. Yine oy çok iyi. Ama gitti top ya ona. Ben niye bunu sandım? Kanka bir kayalım mı? Çok iyi ara pas. Kaymaktan başka şansım yok. Serbest vuruş olsun. Ama kart yemeyiz değil mi? <gasps> Fisher gitti. Abo. Kırmızı kart yedik ya. Çirkeflik olsun diye kırmızı kart yedik. Cık, hak etmiyordum ben bunu. Tutarsın onu diye seni boşuna aldım. Kaptanımız değilsin artık diye. Senin yüzünden oyuncumuz sakatlandı. İkinci yarıda bitti. İşte bu, kazandık be. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.